Selam arkadaşlar, ben Arda. Evet, bugün sizlerle beraber tekrardan FiveM'deyiz ve bugün 8. bölümdeyiz. Tekrardan güzel bir bölüm. Bu kim bir dakika. Alo.
Alo. Hemen dükkana gel. Çok fazla müşteri var. Çok işimiz var. Hemen gel.
Tamam, elimi yüzümü yıkıp çıkıyorum. Ay. Of. Lan ne kadar müşteri geldi acaba? Şuradan elimi yüzümü yıkayayım. Hop. Hadi ineyim şimdi aşağı. Bismillah. Yine bin ya. Şu arabaya bir dakika bir bakayım şöyle. Bu arabanın kapı kolu da gevşemiş mi ne olmuş ya? Bu arabayı değiştirmeyeceğim de yeni bir araba alırım büyük ihtimalle. Bu kim ya? Bir bakayım. Aa, Gökhan.
Bin bin.
Bu arabanın ne işi var sende ya?
Müşteri arabası ya, geziyorum.
Aa.
Egzoz nasıl amına koyayım?
<laughs> Çok güzeldi.
V8 motor lan.
10 numara bu arada sesi.
Plakası 34 dede lan dede.
Özel plaka. Bugün de Efekan dedi çok müşteri olacak bugün falan yaptı öyle.
He, ben de şey yapıyorum zaten. Şey lan. Efekan şey dedi, dükkanı değiştirmeye niyetlenmiş.
Hı hı.
Bana söyledi, ben şey yaptım kanka. Instagram, Telegram, neydi? Aklına gelen bütün sosyal medyalarda bir reklam verdim kanka.
Hı hı.
Dükkanı kapatıyoruz. Bütün fiyatlarda %10 indirim.
Bir dakika, telefon çalıyor, dur.
Ama hile burada var.
Ne yaptın?
Efendim Efekan.
Ne yaptın?
Geliyorum ya, Gökhan almaya geldi beni şimdi.
Ha, geldim Gökhan, tamam.
Ha, yoldayız hadi.
Şimdi hızlı gel, bir de bu geçen aldığımız masa geldi, onu
Efendim.
Kanka bütün fiyatlar.
kuruyorum ben de. Öyle yani.
Ha, tamamdır.
Bir de gelirken yemek getirin, yemek getirin.
Tamamdır, getiririz.
Çay kahve getirin her şeyden. Çok fazla müşteri var.
Tamamdır. Gökhan şey diyor Efekan.
Ha.
Çay kahve falan getirin, yiyecek bir şeyler getirin, biraz da hızlı olursanız daha iyi olur diyor. Dolmuş orası biraz.
Dur, sağ taraftan alsana hemen şuradan.
Alayım. Bir dakika. Biri falan yok galiba. Ama dur parayı.
Devletin ya o devletin direkt veriyorlar.
Tamam şöyle.
Bedava.
Hop. Nereye koyayım bunu?
Koy içeri koy ya, arka koltuğa koy.
Girdik. Hop, sonunda geldik ya. İkide bir gözlerim gidip duruyor benim. Açlıktan büyük ihtimal tansiyonum falan düştü.
Araba da var ya süper ha, arabaya Allah çarpsın aşık oldum.
Vallahi ya. Şu araba bak, bir tane altımızda şey olacak. Böyle yalı. Bir tane de garajında şu araba. Uf.
Sen şey görmedin, gidip arka tarafa baksana. Ne kadar bir sürü müşteri var. Git sağ tarafa bak, sağ arka tarafa.
Dur bismillah.
Şok olabilirsin abi bir anda böyle.
Dur bakayım. Bu ne? <laughs> Aman Allah. <laughs> Bunlar ne? Bu ne lan? Oha. Miras bunlar. <laughs> Bu Gökhan'ın şey değil mi? Arabayı buraya park etmiş. Neyse. O motorlar falan da var, dur. Güzelmiş bu motorlar ha. Bunların sahipleri nerede acaba? Neyse dur şu içeri bir gireyim. Açılsın şu kapı. Hadi be. Açıl artık. Gökhan kapıyı açsana, sesim gelemiyor.
Geliyor geliyor, dur açmaya çalışıyorum.
<laughs> Ben de. Buna ya falan mı sürecek bu kapıya acaba?
Kapı sıkıştı böyle, kapıyı sikeyim ben. Heh, gel gel gel. Ay.
Lastikler falan da çok güzel. Yanaklı manaklı ya.
Değil mi, bembeyaz. Çok hoşuma gidiyor ya. Bir şey yapsak mı?
Hı.
Efekan dışarıdaki bütün arabaların anahtarını almış yukarı koymuş, yavaş yavaş alsak mı içeri?
Olur ya, bekle. Ben şu motorların bir tanesinin anahtarını alayım şuradan. Hop. Deneyeceğim ikisinden birisi hangisi olursa acaba.
Burada bir tane Volvo anahtarı var falan. Volvo'yu aldım.
Aa, dayı hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz?
Ya,
Ne yapıyorsunuz?
ya hiç bir şey yapmıyoruz. Arabalar falan dolmuş. Yukarıdan bir tane anahtar al gel.
Dur dur geliyorum.
Bu garaj da çok yavaş açılıyor ya. Of Volvo. Şu R25'i deneyeyim bakayım yeni kasayı. Bu. Ah bu oldu tamam. Ayaklık. Al oradan bir şey sen ya. Buna ne takılacak Allah bilir, dur ya. <laughs> Bir dakika bir şey yapayım şurada. İyi, müşterinin motoru fazla zorlamayalım. Bu
Aga şöyle fazla yer bırakın da şöyle şeylere koy.
tamam. Motorları kenara koyuyorum. Bu motor egzozu değişecek büyük ihtimalle. Çünkü stok motor.
Şöyle sıfır koy bence arabaların aralarında çok boşluk bırakmayın.
Tamam. Gökhan gelene kadar, Gökhan diyorum, Efekan gelene kadar şu motorlar, arabaları koyalım. Senin araba dışarıda kalsın aynen şu. Şuraya doğru çekersen.
Benim Ege'nin yanına koysun ya istiyorsan.
Aynen. Şu Fiat Tipo'yu da alayım.
Bu ne oğlum? Oğlum buna.
Dur lan dur. İyi misin, iyi misin?
Oğlum bu nasıl motor lan? Gazını kökledim ama tak. Şaha kalktı lan motor.
Bu arabanın sesi neymiş la böyle?
Yavaş lan yavaş. Dükkan doldu ha.
Beyler ne yapacağız biz bu dükkanı?
Yeter bence, hepsini almayalım.
Ya yetiştiririm ben, yetiştiririm, merak etme.
Ah, ne olacak harbi bu dükkanın son hali? Ne oldu lan? Büyük bir şey oldu. <laughs> Şöyle geçelim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Senin haberin var mı? Arkada iki tane kurşun var. Arabanın.
Hadi be kardeşim, altında range var, yürümüyorum be.
Nasıl ya? Oo, bu dur, rençe bir şey yapmayın beyler. Rençe hiçbir şey yapmayın. Harbi renç kurşunlanmış.
Bagajında koskocaman kurşun var lan. Delmiş geçmiş içeri.
Tamam şey.
Onu direkt şuraya koyun, onu halledelim bence polis gelmeden. Zabıta falan gelmesin şimdi dükkan kontrolüne.
Aynen sen oraya koy. Ben de bu arabayı arkasını çekiyorum. Şöyle.
Daha dışarıda bir şey kaldı mı?
Yok yok, hiçbir şey yok. Bizim arabalar var.
Kanka onu şuraya şuraya çek istersen ya.
Yok yok, şu range'in arkasına koyup polis falan ya da müşteriler gelirse.
Tamam.
Aşağı dükkan dop dolu ya.
Hadi bismillah, motordan başlayalım mı ilk?
Beyler işleri bayağı büyütürüz ha. Bismillah diyelim.
Kanka şimdi yanlış bir şey yapmayalım bak, ben bu arabalarla alakalı hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka ben Uno'dan başlıyorum.
Ben de arabalardan bilmiyorum da bir ihtimal motordan biliyorum, o da şunun sayesinde.
Ya benim az çok olsa da bilgim var.
Önceden bir şey yapmıştım motora. Ondan dolayı da işten atıldım ama.
Ben senin kıyafeti var ya çok güzelmiş, sapsarı.
<laughs> He.
Eyvallah sağ ol.
EFK'nın gelir mi acaba? Ah geldi usta. Usta.
Öyle. Bu ne oğlum, siz niye bütün arabaları içeri koydunuz?
Ya dedik <laughs> dedik
Sen ne bağırıyorsun lan bize?
Pardon.
hepsini içeri koyalım. Bir de usta ses ayarı biraz çok az geliyor, haberin olsun.
Kürt.
Ha, okey.
Ah tamam.
Ben şuradaki Uno'dan başlıyorum.
Şimdi
Bu benim duyduğuma bayağı güzel geldi.
Biliyor musun sen yapmayı?
Tabii bilmez miyim?
ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana da öğretin bir şeyler ya.
Dükkandaki şeyleri ben yapıyordum.
Bana da bir
Sen
Gökhan sen biliyor musun?
şey.
git sen ustanla takıl.
Ben Impala'yı biliyorum, Impala ile gezeceğim.
<laughs> Ya oğlum ya şu.
Ya ne yapacağım, bana öğret bir şeyler.
Bence şu arabadan başlayalım.
Ben tek bir tane şunun sorununu anladım. Volvo'nun sorunu ne biliyor musun?
Tamam.
Hı.
Arabanın ABS'si çalışıyor.
Bekle. Şimdi bak şu masadan şeyleri getirsene.
Kanka Polo'nun
Anahtar takımını. Anahtar takımı artı şeyleri.
Hemen.
diyorum.
Şuradan getirelim tekrar şöyle. Pıps pıps pıps.
Bir dakika bekle. Şu telefondan bakayım.
Buyur. Tutuyorum şöyle üstümde.
Vida gevşedi.
Ben üstümü çıkartayım ya, çok sıcak.
Hı?
Çıkar çıkar nasıl rahat eder.
Ne yapayım ya?
Bekle şuraya koyuyorum şeyi.
Her yeri varmış.
Turbo mu lan?
Bekle.
Tabii lan.
Vallahi bilmiyorum ki, büyük bayağı. 3000 motor.
Şöyle şuraya bırakayım kıyafeti ya.
LPG'lidir ya. Yüksek ihtimalle. Benzin yetiştiremezsin oğlum, 3000 motor araba.
Fiat Palio ET.
Hı, ne yapacağız şimdi?
Onu işte ya.
Bu arabada şanzıman sıkıntısı varmış.
Tamam ya, oldu. Yaptım bunu.
Şanzıman öyle arada vites geçmiyormuş.
Farlar okey.
Bu arabanın o problemi var.
Hı hı.
Bu arabada bakım varmış sadece.
Bakın tamam.
Ya aç bakayım kaputu.
Kaputu hemen bir dakika. Şuradan geçeyim.
Bir dakika.
Efe.
<laughs>
Kanka arabanın motoruna ne yaptık biz motoruna?
Nasıl yani, ne yaptınız? Bu ne
Vallahi
Geldi mi?
oğlum?
motorda şanzımanı değiştirdim.
Kanka şanzıman değişmiş araba.
Farları, far elektriği değişti.
Ne kadar yazalım?
Bu şu an yaz ya. Yaz, 16 yaz.
Ya bakım yaptık bir de.
16 bin.
16.
18 yaz. 2000 de bahşiş. İşçilik.
Ya, 16 yaz, 16.
18.
Tamam.
Tam 20 20 20 yazdım.
16 yaz, 16.
20 20 2000 lira bana.
<laughs>
Çok işe yaradı ya.
Bekle, ben şu arabaları yıkayıp geliyorum o zaman.
Kanka not kağıdına koydum, sen git ileri bak.
Hop şunlar da güzelmiş ha.
Tamam hadi.
Şu hemen yan tarafta şey
Geldim.
Ya da gelirseniz istersen 3 araba gidelim.
var.
Çünkü biraz uzakta şey. Ay şurada hemen varmış sen gerçi.
Hemen şu arka sokakta Selim abi var.
Tamam tamam tamam.
Selim abinin yanına git.
Tamam Selim abiye gideyim ben bir. Unuttum onu.
Oğlum.
Arda gel yanıma.
Efendim usta.
Bak şimdi şuradaki sarı kapağı görüyor musun?
Aynen usta.
Bak şimdi. Onu aç.
Açayım şöyle usta bir dakika hemen. Bir dakika. Şöyle. Oluyor mu usta?
Çubuğu çıkar bakayım.
Hemen çıkarayım bir dakika usta. Usta bana bir tur vurur musun ya? Heh tamamdır usta.
Ver çubuğu.
Tamamdır. <laughs> Şöyle al.
Şimdi bak bakayım. Peçeteyle bak bakayım şöyle bak. Ha, yağsı aynen.
Bakayım hemen. Şöyle.
Yağsı bunun gitmiş, tamam.
Tamam.
Şimdi şu hemen şuradaki sarı şeyi getir. Sarı yatma şeyi var ya, onu getir.
Usta.
Şöyle getireyim.
<laughs> Sen niye bakıyorsun?
Şöyle. Hop tamamdır.
Bana adam dedi ki bunun yağı değişecek dedi.
Buyurdur.
Tamam, yanına da bakarız. Şanzıman yazmış bunu.
Buyur şöyle.
Heh, ver. Bak şimdi oradan elim gözüküyor mu bana bak. Oradan elim gözüküyor mu?
Bir dakika hemen bakıyorum.
Bak.
Bir dakika. Dur. Sen otur. Bakayım hemen. Şöyle bakıyorum. Gözüküyor.
Bekle şimdi.
Ha, şimdi gözüküyor mu?
Bakıyorum. Gözüküyor.
Arabaya götürdüm.
Bak şimdi.
Şimdi hangisini yapayım?
Yağsında tamam bekle şu an biz şunu yapıyoruz.
Bir dakika.
Yağsında problem varmış görüyor musun? Bak şimdi kapağını aç.
Evet.
Bak kapağını açıyorum bak döküyorum şu an döküyorum döküyorum.
Açtım.
Yağsını boşaltıyoruz bekle. Şuraya döküyorum.
Tamam.
Heh, al şunu. Bak kova attım. Heh, tamam al onu.
Aldım.
Tamam onu şimdi kenara at. Şu bidonlara içine dök.
Şu kutuya bırakıyorum ya.
Şu en yani oraya bırak ya sonra şey yaparız.
Tamam. Hop.
Tamam şimdi şu sağdaki bidondan şey yağ getir.
Şuradan hemen bir dakika. Ya götüreyim hemen. Baba şöyle.
Aynen kat şimdi.
İçinde kutuda.
Az önce açtığımız sarı kutuyu aç.
Kutu. Açtım.
Doldu ben sana dur diyene kadar kat.
Bir dakika hemen katacağım.
Efekan.
Heh.
Bunun frenler bitmiş ya.
Bunun şanzımanla da sıkıntı varmış ya.
Şöyle. Oluyor mu?
Bunu var ya şuradan şuraya gitmez ha.
Alıyor alıyor evet dur bekle bekle. Şş, tamam yeter yeter. Ne?
Tamam.
Frenler gitmiş. Şanzıman işte dediğin gibi şanzıman şey mi neymiş?
Ya bize şu an dedi ki yağ değişimi pardon.
Bitmiş o zaman.
Yağ değişimi artı şanzımanda bir sorun varmış ona bakın dedi.
Bitiyor. Yalnız bak söyleyeyim vallahi var ya biz şuradan şuraya götürürken patlar bu frenler.
Bir şey olmaz ya.
Adam bir ara söylesene be.
Şu motorun egzozunu bir ayarlayalım mı usta?
Bekle şu an.
En kolayı bu. Şunu bir aradan çıkartalım.
Tamam onu hemen egzozunu çıkartıverin ben onu halledeceğim şimdi.
Tamam ben onu hallederim.
Yusuf sen ayarla egzoz. Egzozunu şey yap şunu ayarla sen.
Aynen abi aynen aynen. Yapalım onu tamam yapalım.
Şu araba.
Sağ bakayım bana tamam sağ bakayım.
İyiymiş bunun sesi.
Gel. Yapayım mı frenleri?
Sen egzozun şeyini ayarlasana.
Ne? Sesi mi?
Motorun
Sen ne yap biliyor musun Yusuf? Sen ne yap biliyor musun Yusuf?
Hı,
Al şu Volvo'yu. Yıkat. Arka tarafa koy.
tamam. Yalnız Selim abinin hortumunu patlattım ben yanlışlıkla.
egzoz getireyim mi usta?
Bekle bekle bekle.
Şuradan bir tane.
Kaput kapatsanıza.
Şöyle ittiriyorum. İttirdim. İttirdim. Ananı sikeyim işte.
<laughs> İyi misin?
İyi iyi.
Hemen açıyorum şöyle şuradan. Bir dakika yanlış bir şey <laughs> yaptım. Tamamdır. Kaput açılmıyor. Kilitli.
Bu kaput sorunlu ya.
Mandal.
Okey bu sorun da kaput. Tamam ya ben hallederim o zaman.
Nasıl?
Sen bunu boş ver biraz zor olur çünkü bu şimdi.
Tamamdır sen kaput ayarla. Ben de o zaman dükkanı falan şey yapayım.
Aynen sen bir temizle.
Şuraları. Şu motor hangi arabanın motoru ya?
Neyse. Hop. Usta sen or.
Sen bu arabayı al götür sahibine. Ben de şurada hemen bir paraları şey yapacağım.
Tamamdır usta. Tamam Yusuf'a söyleyeyim ben. O sana da şurada dolapta siyah kıyafetler giyeyim. Full üstümdeki beyaz. Şöyle şuradan ayarlanayım hemen. Tamamdır. Şu üstümde giydim mi oldu? Şimdi yapıştı üstüm onlarda ya. Neyse şu dükkanı, şu arabayı da dışarı koyayım bari. Hop, açılsın. Ama Efekan. Gel usta.
Aha.
Şu arabayı dışarı koyuyorum. Haberin olsun.
Bu ne? Ya oğlum bunu yaptık zaten, bunu götürebilirsin.
İyi tamam, hemen götürüp geliyorum. Şuradan bari. Oh be, sonunda. İşim bitti, yarım saattir adamla uğraşıyorum. Şöyle. Oh be, dükkan bomboş oldu vallahi ya. Yarım saattir uğraşıyorum arabalarla. Uğraşıyoruz daha doğrusu. <laughs> Ben öğrenmeye çalışıyorum. Araya da kıyafetleri kaynattım beyaz beyaz.
İyi ya. Hızlı bitirdik.
Vallahi. Saat 6'dan beri uğraşıyoruz vallahi, hava güzel hala.
Saat kaç olmuş la?
Saat kaç olmuş bir bakayım. Saat daha 3.30 ya.
3.30 iyi.
Bir dakika ablam, bir dakika ya.
No aman ay.
Kardeşim.
He abla he.
Efendim abla.
Arabanın bakımları yapacak.
Tamam abla yapalım. La boyumuz nasıl yetişecek amına koyayım bu arabaya.
Sigara içiliyor mu burada?
Dışarıda.
Evet ablam, dışarıda aç. Şöyle hemen açıyorum.
Ama nasıl yetişeceğim amına koyayım ya. <laughs>
Merdiven de merdiven lazım.
Yaklaştır yaklaştır.
Beni de ancak bu araba taşıyor çocuklarım.
Hop tamamdır.
Ya usta ben de göt göbeği saldım valla.
Buraya sıfır getir, buraya sıfır getir. Arda.
Efendim.
Sıfır getir.
Sıfır. Oldu mu?
Tamam yeterli, tamam yeterli.
Diğer müşteriler var. Bir de onu bıraktım. Teyzem bu evin içinde ne yapıyorsun ya? Evin içinde diyorum. Karavan mı bu?
Çocuğum karavan değil bu, beni ancak taşıyor bu. 350 kiloyum da.
150 kilo mu? Vay be.
Götü göbeği sağlık valla.
Araba da iyiymiş ha. Bize de lazım böyle bir şey.
Satayım mı size?
Arda.
Yok yok, sağ olasın teyzem. Efendim usta.
Arabanın altına gir bakayım. Şu yağ boşalt.
He, hemen bir dakika. Dur hemen şunu. Hop. Şöyle boşaltıyorum usta.
Boşalt boşalt.
Şöyle. Tamamdır. Oldu mu usta?
Oldu oldu. Yağ getir bir de yağı getir.
Hemen usta getireyim. Box lazım. Box box box. Kutu hep. Tamamdır. O ne lan?
Ne oldu?
Usta gördüğümü görüyor musun?
Bu ne amına?
Dur. Buyur usta, sen koy bunu. Bekle.
Tamam ben şimdi dökeyim.
İlgilenip geliyorum.
Şu abla için araba hazır.
Bu ne dayım, ne yaptın?
Ne bakmıyorsunuz ya?
Dayı ne olmuş bu arabaya?
Bakın şu arabaya.
Dayı bu araba şaft.
Arabayı sal.
Ne oldu?
Sal arabayı sal. Arda sal arabayı.
Buyur.
Araba nasıl gidiyor buna ya?
Vallahi tekliyor.
İttir bakalım ittir.
Allah rızası için gidiyor araba.
Ay ay ay.
Tamam yeter yeter yeter. Abla araba hazır abla. 4-5 bin lira abla. Abla araba hazır abla.
Abla 5000.
Abla 5000 lira. Abla
Poz ödeyeceğim, poz poz.
Güneş panel Güneş paneli de var lan, vay be.
uzattım abla.
Kardeşim dur bir arabayı test edeyim.
Hayır hayır ablam. Dur abla abla dur ablam.
Gel kardeşim, gel ödeyeyim kardeşim gel.
<laughs> Şöyle buyur abla.
Ha, pozisyon. Ha, söyle.
Ustam hadi şu arabayı bitirelim.
Şu arabayı bitirelim. <laughs> Araba bu <laughs> ne böyle?
Bence de. Ustam ben getireyim lazım olanları.
Sen bence bugünü firar et. Ben bunu hallederim akşam.
Tamamdır ustam.
Sen git yat uyu veya bir sonraki araba gelirse başka araba gelirse falan onlara bak.
Tamamdır ustam. O zaman ben şuraya geçeyim, hiç eve gitmek uğraşmayayım.
Ha yat orada kafana göre takıl damla.
Tamamdır. Of, bana olmuş. <clears throat> Aa, ayağım tutuldu dur. Bunlar ne ya? Aa, araba bitmiş neredeyse. Bakayım. Of, araba neredeyse. Ustam araba bitti mi?
Bitmek üzere. Şu sen müşteriyle ilgilen sen şu müşteriyle ilgilen.
Aa, kaput maput. Tamamdır. Hoş geldiniz lan beyefendi.
Hoş buldum.
Neydi sorunu?
Arabayı satışa tutturacağım. Sizden ekspertiz ve arabanın bütün sorunlarını yok etmenizi istiyorum. Süre
Tamamdır.
Biz ekspertiz yapmıyoruz.
Usta.
Ekspertiz yapmıyoruz.
Ya, tamiri hallederiz evet usta.
usta sen misin?
Yani usta benim.
Ekspertiz derken arabanın hatalarını bilgisayardan dedim.
Hmm. Ekspertiz deyince ben.
Hem o gagayı her yere sokmayalım.
Ne yapayım şimdi usta ben?
Git be ya, şu içeride şey var ya. Cihaz.
Hı hı.
Arabanın bir etrafına bak, bir şey var mı ya?
Tamam. Şimdi şunu şöyle şuraya. Tamam. Ben bu arabayı 2 dakika şuraya alıyorum, haberin olsun beyefendi. Zaten arabanın önü aşağı. Hemen bir dakika. Sen önü ayarla.
Sal bakayım orada.
Hemen bu yana. Ben de şu bilgisayardan hemen ayarlayayım şöyle. Şöyle şuna tıklarsak.
Başka ne vardı?
Hop tamam.
İşte sorunları tespit edilsin ve bütün bakımları yapılsın.
Bakın. Araba bitti değil mi? Diğer araba.
Bir araba bitti bitti.
Tamamdır. Müşteriyi arıyorum ben.
Ara.
Hep müşteri de aynı kişi ha. Saat bozuk.
Alo.
Neyse. Alo, şeydeyiz biz. Araba bitti, haberin olsun abi.
Tamamdır. Hemen 5 dakika ayarlıyorum.
Tamamdır.
Kocamış ha.
Hop. Oldu usta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Şöyle çubuğu da bakayım. Tamamdır.
Abi borcun 300 bin lira. Arabanın hiçbir şey kalmadı.
300 tamamdır. Bu arada ben çıkıyorum.
Ne?
Biraz hasarlı. Çekicimi satıyorum da. Biraz hasarlı. Benim artık
Anlamadım abi ya. Neyi satıyorsun?
Çekici.
çekicimi.
Ha, çekici.
Gel. Gel göstereyim.
Yok abi. Gerek yok abi, gerek yok. Öyle bir işe uğraşmıyorsun.
Tamamdır. Böyle bir şey yaparsınız falan. 1 milyon 200'e bırakırım size.
Pardon.
Tamam. Sen şu frenlere de baksana tam sıkılmış mı diye. Arabanın şöyle tekerleklerine frenlere bak.
Tamamdır. Ben size 300 bin yolluyorum.
Ha, 300 bin. Ha, bir iyilik yapmak istersen şurada biraz para versin.
Hemen şu.
Orası ayrı konu.
Kime?
Pardon.
Beyefendi dikkat eder misiniz azıcık?
Ha.
Kusura bakmayın. Daha yeni fren testi yapıyorum.
Lan yine şanslısın lan.
Tamam iyi ya frenleri. Yeterince.
Şanslısın he.
Ne kadar aldım?
25.000.
Oho, çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Usta, şuna bir tamponu vursana ya.
Tampona. Vurayım bir dakika. Ustadır. Pardon usta.
Vur vur vur.
Oldu mu?
Heh, eyvallah oldu.
Tamamdır.
Benim araba hazır mı?
Hazır hazır.
Hazır. 6000 lira.
Ne kadar borcumuz?
6000.
Araba bir sorun çıkmadı, tertemiz.
Borç ne kadar borç?
6000 lira dedim mi kardeşim?
Tamamdır. Sen ver IBAN'ını genç.
Ben mi?
Aynen.
Hemen şöyle. Geldi mi?
Geldi tamam, gönderdim sana 6000'i.
O, teşekkürler.
Helal.
<laughs> Güzel güzel. Motora 40 bin lira kaldı. Hadi hayırlısı. Alacağım
Arabayı çekebilir misiniz?
Çekelim.
Çekelim hemen.
Çek bakayım geri onu. Abi.
Hadi be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz uzun oldu galiba. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ekibe de teşekkürler. Partner ekibim. Sağ olun. Var olun. Partner ekibi açıklama etiketlerim. Onlara da destek olursanız. <laughs> Görüşmek üzere.